Arşivci Acun. Bölüp kesip arşivlemek, arşivledikten sonra zamanı geldiğinde yayınlamak bu okyanus ötesi başka başka ülkeler yapılan organizasyonların karşılığı. Bunu yapma. Benim sesli mesajımı beş yıldır saklıyor olmanın sebebi olması lazım. Örgüt bağlantım yok. Benim tarikat bağlantım yok. Tarikatla işlerim yok. Tarikata girip çıkmışlığım da yok. Yasa dışı, illegal bahis reklamıyla da alakam yok. Buradan Acun'un arkadaşlarına sesleniyorum. Sakın Acun'la ilgili negatif bir şey söylemeyin. Çünkü arşivci Acun sizinle ilgili mesajları da arşivlemiş olabilir. Gün gelir lazım olur diye. Dolayısıyla buradan Okan Buruk'a sesleniyorum. Aman Okan hocam. Dikkat. Yapmaz deme. Bana kardeşim diyordu Acun telefonda. Ben onu kendi kardeşim gibi hissetmediğim halde bana kardeşim diyordu. Devamında ne olduğunu da paylaşsana. Niye kesiyorsun, biçiyorsun, cımbızlıyorsun? Bunlar hep birilerinin taktikleri. Ben Acun Ilıcalı mıyım arşiv yap? Niye tutarsın ki beş yıl önceki Allah razı olsun tweetini? Kıbrıs'ta yaptığımız telefon konuşmasında Fenerbahçe'nin efsane başkanı, Fenerbahçe'nin bir önceki başkanı Aziz Yıldırım'la ilgili ağza alınmayacak galis küfürler ettin. Ben de bunu mu arşivleseydim Acun? Haluk, sence Acun kaç yıllık arşiv yapmış?